Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş bu başlıklar için bizi bekliyor. Sayın Erbaş günaydın, hoş geldiniz programa.
Gülşen Hanım günaydın, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sağ olunuz. Bir rekor serisi görmeye başladık. Düne baktığımızda seans içindeki en yüksek seviyeyi tazelerken kapanışta da az önce aktardığımız gibi yeni bir rekor seviyeye imza attı. Ee, yeni gün için hem kısa vadeli günlük beklentinizi soracağım ama aslında merak edilen e, borsada bu rekorlara tamam mı devam mı, buralardan bir kar satışı gelir mi?
Evet, yani e, hani orta vadeli düşünürsek aslında daha önce de konuştuğumuz e, borsanın bir değişime e, uğradığı tezi e, az çok gerçekleşiyor gibi. Yani e, hem enflasyon kur hareketi, finansal tablolara bu gelişimin yansıması, varlık fiyatlarının artmasıyla birlikte borsanın değer kazanması e, aslında biraz da e, ekonomik e, göstergelerin, temel taraftaki iyileşmelerin e, ve buna yabancı ilgisinin arttığı bir Borsa İstanbul e, değişimi diyebiliriz. E, dolayısıyla biz yedi bin iki yüz seviyelerinden e, sekiz bin altı yüzlerin üstüne doğru da aslında bu başlıklarla veya bu e, değişim sinyalleriyle geldik. Zaman zaman düşük e, işlem hacimleri oldu. İşte son bir iki ayda alternatif e, pazarların e, borsa üzerinde etkisi olur mu diye konuştuk. Ama şunu görüyoruz ki yabancı girişi e, sınırlı da olsa her hafta e, Borsa İstanbul'a devam ediyor. Yerli yatırımcının ilgisi de e, hesap sayılarında belli bir geri çekilme olsa da hacim içerisindeki payına baktığımızda onun da daha önceki yıllara göre e, yani son beş yıldan öncesine baktığımızda hala çok yüksek seyrettiğini görüyoruz. E, Böyle olduğu zaman da ekonomide bence alternatifler üzerinde de belli dengelenmeler var. Hem yani faizler üzerinde hem işte konut piyasası veya otomotiv piyasası gibi baktığımızda daha önce yatırımcıların bu kanalları da kullandığı bir süreç vardı. E, o açıdan biz yavaş yavaş e, özellikle sekiz bin yüz elli yukarı kırıldıktan sonra e, daha önceki üç Ekim'de, geçen yılın üç Ekim'de gördüğümüz sekiz bin beş yüz altmış iki seviyeleriydi yanılmıyorsam. E, bu seviyelerin üzerini test ettik. sekiz bin beş yüz elli diyebiliriz kapanış bazlı zirve seviyesi. E, dolayısıyla yükseliş devam etti. E, katılım daha da artabilir yabancı tarafında. E, dolayısıyla orta vadede veya yılın genelinde e, aslında hala yüksek bir potansiyel barındırdığını ben e, Borsa İstanbul'un düşünüyorum. Ama bugün özelinde bakarsak çok iyi bir hafta geçirdik. E, haftanın son işlem günü, hep biz hafta sonu riskinden bahsederiz. E, bu aralarda biraz Orta Doğu'da yaşanabilecek e, bazı gerginlikler üzerinde senaryolar kuruluyor. E, dolayısıyla herhangi bir jeopolitik risk e, açısından eğer bugün yine iyi bir açılış olur, e, yukarı doğru bir hareket görürsek e, belki gün içerisinde bir kar realizasyonu tamamen bu nedenle gelebilir diye düşünüyorum. Ama sekiz bin beş yüz sekiz bin beş yüz elli üzerinde E, bugün veya bundan sonraki süreçte kalıcılık devam ettiği sürece e, biz daha yukarıları konuşmaya e, başlayacağız. Tahmin ediyorum sekiz bin sekiz yüzler, dokuz bin gibi yeni psikolojik bir direnç veya hedef noktası Borsa İstanbul için hedef noktası olmaya devam edecek. Bu arada özellikle likit hisseler, işte bankalar gibi, holdingler gibi daha önce biraz daha yukarı yönlü hareketlerde zorlanan sigortacılığa bakıyoruz, ulaştırmaya bakıyoruz. Buralarda da güçlü görüntünün devamı beraberinde gelir. Bu hafta şöyle de bir ekleme yapalım. Bu likit büyük işte bist otuz, bist elli içindeki hisselerin dışında aslında yan hisseler dediğimiz biraz daha düşük hacimli hisselerde de bir toparlanma eğilimi var. Mesela son halka arzların tekrar belli bir fiyat performansı olduğunu borsa içinde görüyoruz. Bu da yatırımcının ilgisini tekrar borsaya çekmekte önemli bir gelişme diye düşünüyorum açıkçası.
Bir yandan da bir bilanço dönemi var. İşte enflasyon muhasebesi meselesi var. Genelde bilanço döneminin de Borsa İstanbul'da hisse senetleri üzerinde etkili olduğunu görürüz. Bu sefer bunu görüyor muyuz? Buna göre yatırımcı yine sektörel bazlı ya da bilanço bazlı bir tercih yapmalı mı?
Şimdi bu dönem çok doğru söylediniz. Yani enflasyon muhasebesine geçen sektörler açısından bakarsak zaten en yakın şimdi bankacılık sektöründen bilançoları görüyoruz ki burada bir önümüzdeki yıl başlayacak enflasyon muhasebesiyle değerlendirme. Ama diğer şirketler için biraz daha biliyorsunuz bilanço açıklama tarihi ötelendi. Eğer bu tarihi kullanmak istiyorlarsa biraz daha geniş bir aralık bırakıldı. Ve üç aylık bilançolarla da çok yakın tarihlerde biz on iki aylık bilançoları görmeye başlayabiliriz. Özellikle bu dönem biraz daha şirketlerin genel kurullarının olduğu, işte temettü dağıtımının, sermaye artırımlarının veya şirketlerin genel kurullarda aldıkları veya alabilecekleri yatırım kararları daha çok ön plana çıkar. Aslında Şubat ayı da hani borsa için biraz da vergilendirme, bir geçiş dönemi olarak çok iyi performans gösterdiği dönemler olmadı. Ama buna rağmen bu temettü beklentisi veya sermaye artışı beklentisi olan hisse senetlerinde de genel kurullarda alınabilecek kararlar açısından bir dönem ve burada biraz daha yönelme bu hisselere doğru olabiliyor. Enflasyon muhasebesi noktasında veya bilanço sezonu noktasında da iki sezonun çok yakın olması dönemin bence çok hızlı bir şekilde biz neredeyse bir altı aylık değerlendirme hisse senetleri üzerinde yapabileceğiz. dokuz aylıkları da iyi kapamıştık. Yani beklentiden daha iyi bir bilanço dönemi gelmişti. Şimdi para girişinin olduğu, zirvelerin geçildiği bir borsa İstanbul'da ben özellikle mesela daha önceki dönemlerde zaman zaman yaşadığımız bilanço bazlı yükselişlerin olmadığı dönemlerden biraz daha farklılaşabileceğini, bu zirveler geçirirken eğer beklentilerin üzerinde e, finansal tablolarda bir iyileşme görülen hisselerde ekstra fiyatlamalarında olabileceğini düşünüyorum. Çünkü hem trend olarak, yani yön olarak buna müsait, hem de beklenti açısından böyle bir iyimserlik borsada hakim. Dolayısıyla iyi bir sezon, yani yıl kapanışı yaşanan, bunu da net bir şekilde rakamlara yansıtan şirketler daha ön planda kalacaktır diye tahmin ediyorum.
Altına bakalım. Müsaadenizle rakamları paylaşayım. Altın konuşalım. Biraz arkasından gelsin altın rakamları. Ons altın ve dolar T L ortaklaşa ekranlarınızdaki bu rakamları oluşturuyor. Gram altın iki bin on üç, iki bin liranın üzerine çıkarak e, rekor tazeleyen bir başka alanda altın üç bin iki yüz doksan iki çeyrek, yarımda altı bin beş yüz seksen üç lira varken on üç bin yüz yirmi yedi lira Cumhuriyet altınını gösteriyor. Sayın Erbaş, şimdi e, Fed mevzusu elbette altın üzerinde etkiliydi. Bugün A B D tarım dışı istihdam var, işsizlik var. E, altın cephesinde uzun süredir gördüğümüz bir yükseliş e, ve iki bin yirmi dörde başlarken biz yine de bu kadar primlenmiş bir altın değer kazanır mı sorusunu soruyorduk ama yine rekor tazeleyen bir gram altın var. Yön ne olur? Gram altında da yeni rekor seviyeler bekler miyiz?
Evet, e, yani gram altın tabii ons altınla da çok ilgili. Kur tarafı da önemli. Kur tarafında e, kısmen enflasyonun altında da olsa belli bir e, yükselişin e, sınırlı da olsa devam ettiğini görüyoruz. Hemen haftaya zaten içeride e, bizim Ocak ayı enflasyon verisi olacak ki bu da e, bence kur üzerinde belki bir netleşmeyi beraberinde getirebilir. Aynı hafta içerisinde bize enflasyon raporunu göreceğiz. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın son dönem hem enflasyon üzerinde hem ekonomik aktivite üzerinde içeride dışarıdaki gelişmeleri nasıl değerlendirdiğinin bir özeti olacaktır. Dolayısıyla gram altın özelinde hani kur tarafında çok yüksek bir baskı olacağını yukarı doğru düşünmüyorum ama geri çekilmelerinde sınırlı kalması işte gram altını biraz daha iki bin T L üzerinde tutabilir. Burada esas önemli konu diyelim ya da değişken ons altın olacak. Çünkü ons altında evet F E D faizi değiştirmedi çarşamba akşamı. Hatta faiz indirimi için de biraz daha tarihi ötelemiş gibi gözüküyor. Ama bugüne geldiğimizde tahvil faizlerinde bir geri çekilme var. Yani on yıllık Amerikan tahvilleri üç seksen dokuza kadar geri çekildi. Dolar endeksi dün yüz üç ellilerdeyken bugün yüz üç sınırına geldi. Dolayısıyla bu iki gelişme de ons altını çok pozitif etkileyecek başlıklar. Bugünkü tarım dışı istihdam verisi eğer çarşamba günü açıklanan özel sektör istihdam verisi gibi beklentilerin altında gerçekleşirse aslında bu Fed algısının, yani Fed'in faizleri daha ileri bir tarihte indirme beklentisinin de biraz önüne geçebilir.
E, bu biraz dolarda değer kaybı yaratabilir. E, biraz önce söylediğimiz gibi tahvil faizlerinde geri çekilme oldu ama daha da aşağılara doğru e, özellikle tahvil faizlerini getirebilir. E, bu durumda da ons altının zaten son üç dört yılda işte dördüncü kez denediği iki bin yetmiş dolarlar seviyesine doğru bir yükseliş olabilir diye düşünüyorum. Hatta bunun ben tabii önümüzdeki dönemde geçileceğini de düşünüyorum. E, dolayısıyla hem kur tarafında hem ons altın tarafında e, gram altının üzerinde bir e, yukarı yönlü baskının devam etmesi söz konusu. O açıdan iki bin T L üzerinde bugün veya bir süre yerleşme, sonra da yavaş yavaş yukarı doğru hareketin devamını beklemek daha mantıklı gibi duruyor. O açıdan da biz hala portföylerin bir kısmında altının hem güvenli liman algısıyla taşınabileceğini hem de belli bir yüzdesel getiriyi geçen sene olduğu gibi bu yılda sağlayabilme ihtimalinin yani biraz daha düşük olsa da en azından enflasyona karşı da bir koruma yöntemi olabilir gibi geliyor. Dolayısıyla yükselişin bugün de devam etme ihtimali yüksek diye düşünüyorum açıkçası.
Alternatif yatırım araçları arasından artık çıkmaya başlayan bir alanda galiba kur korumalı mevduat. Şimdi zaten bir çıkış stratejisi uyguluyoruz. Ee, orada son iki haftanın en hızlı çıkışını da gördük. Buradaki seyri soracağım ve tabii ana sorulardan biri K K M'den çıkan kaynağın nereye gideceği. Biraz önce çizdiğiniz tabloda borsa buna bir alternatif mi diye soracağım. E, mevduatta bir miktar e, geri çekilme var. E, kazanç açısından K K M'den çıkan kaynağın yönelmesi açısından cazibesini biraz kaybediyor mu? E, istemediğimiz başlık elbette bir dolar hesabı haline gelmesi. O tabloyu nasıl görüyorsunuz?
Şimdi kur korumalı mevduatın e, yani yatırımcı bazlı baktığımızda e, buradan ne tarafa doğru bir e, yöneliş bekler sorusu aslında bizim ekonomik göstergelerin içerisindeki o güven algısının devamıyla çok alakalı diye düşünüyorum. Yani biz son e, mesela geçen yıla baktığımızda da aslında reel anlamda e, kur tarafının ya da T L tarafının daha güçlü kaldığını görüyoruz. E, bu yılın ilk ayında da benzer bir durum söz konusu. E, yani burada e, döviz e, yani döviz oynaklığından etkilenmemek için kur korumalı mevduatta kalmayı daha önce tercih eden yatırımcıların bireysel ya da kurumsal olabilir. E, buradaki istikrarı gördükten sonra e, bir kısım kendi işleri için kullanabileceği, yani kısa vadeli yine dövizi elinde tutarak işte ödemelerini, yükümlülüklerini gerçekleştirmek isteyebileceklerini düşünüyorum. Dolayısıyla sistemin dışına çıkıyor olabilirler. Bir kısmı eğer işte ithalat, ihracat işiyle uğraşıyorsa ve kısa vadeli yine döviz tarafında kalmak istiyorsa o tarafa yönelmiş olabilir. Ama diğer taraftan hani bir mevduat yatırımcısı ve ben paramı biraz daha kur tarafında koruyayım diye kaldıysa kur korumalı tarafta, burada hala bence mevduat tarafında hani bileşik faiz üzerinden gidersek beklenen enflasyon üzerinde bir getiri Daha risksiz kazanç, sabit getirili bir menkul kıymet olarak bakarsak e, hala mevduat tarafı cazip gibi duruyor. E, mesela son dönemde varlık fiyatlarında da belli bir yataylaşma ve geri çekilme var. Özellikle konut, otomotiv gibi bu ihtiyaçlarını ötelemiş e, ya da bu tarafta bir yatırım yapmak için önce parasını korumak isteyen dövize karşı bir e, yatırımcı kitlesi de olabilir. E, burada gerileyen fiyatlar veya fırsat yaratılan durumlarda tekrar bu yatırıma da yönelen bir kısım yatırımcı olabilir. Borsa tarafı aslında daha önce borsayla ilgili bir hani yüksek kazanç, yüksek risk beklentisi olup borsaya yatırım yapmış ama sonradan işte kur korumalı mevduatta devam eden bir yatırımcı kitlesinin de borsaya yönelmesini bekleyebiliriz. Bence e, tüm yatırımcıların yani ihtiyacın dışında genel olarak korumaya yönelik aldığı o pozisyonların bu dört beş e, pazarda diyelim veya yatırım tercihinde e, dağıldığını görüyorum ben. E, eğer e, işte haftaya açıklanacak enflasyon sonrası e, bizim ekonomik programımızın işleyişi devamında kurda böyle çok e, sert hareketler e, son dönemde olmadığı gibi e, olmamaya devam ederse bu biraz daha içeride güvenin artmasına neden olabilir. O zaman bu para yatırıma ya da ihtiyaç dahilinde biraz önce saydığımız başlıklar içerisinde kullanılarak biraz piyasaya da yayılması e, düşünülebilir yatırımcı nezdinde diye düşünüyorum. E, yani sonuç olarak çok net e, buradan çözülmelerin hani dövize gidiyor, mevduata gidiyor veya borsaya geliyor e, demek yerine buradaki yatırımcı profilinde çok farklı olduğu için e, daha önceki e, beklentilerine diyelim ya da yatırım tercihlerine yönelmesi söz konusu olmuş gibi duruyor. Çünkü hani diğer pazarlarda çok fazla bir hareketlilik e, bu paranın girmesiyle gözükmüyor e, bana kalırsa şu an için.
Az önce siz de enflasyona işaret ettiniz. Şüphesiz hem Türkiye hem de dünya için iki bin yirmi üçte olduğu gibi iki bin yirmi dörtte de ana başlık. Şimdi haftaya hem enflasyonu göreceğiz hem aynı zamanda enflasyon raporuyla bir de yol haritası görmüş olacağız. E, ne bekliyoruz? Hem tahmin soracağım hem piyasa üzerinde bir yansıması e, olur mu alternatif senaryoların?
Şimdi öncelikle piyasa bir kere Ocak enflasyonunun e, hatırladığım kadarıyla e, Sayın Merkez Bankası Başkanımız Gaye Erkan'ın da iki üç ay önce e, bazı e, aylara temas etmişti. Kasım ayı gibi, Ocak ayı gibi, işte önümüzdeki Mayıs ayı gibi buralarda biraz daha enflasyonun normal seyrinden yüksek kalabileceği, işte mevcut gelişmelere de baktığımızda yılbaşındaki işte maaş düzenlemeleri, fiyat artışları vesaire hani buna bağlı olarak. Dolayısıyla piyasada çok sürpriz hani biraz daha yüksek daha önceki aylara göre bir enflasyon gerçekleşmesi olmayacak gibi gözüküyor. İstanbul'un biz enflasyon rakamlarını aldık. Yaklaşık işte altı buçuk, yüzde altı buçuğa yakındı yanlış hatırlamıyorsam.
Genelde Türkiye genelindeki enflasyon görünümü bir büyük şehirden daha düşük kalmaya da bize istatistik olarak daha önce gösterdi. Şu anda yine İstanbul enflasyona yakın bir beklenti var piyasada. Ama bana kalırsa eğer daha önceki gelişmelere göre baktığımızda yüzde beş altı arasında bir enflasyon gerçekleşebilir. Belki biraz daha yüzde altıya yakın olabilir. Bu da çok e, hani bizim enflasyon patikamızın dışında bir gelişme olmayacak gibi. Çünkü hala biz zirvenin zaten şu anki yıllık enflasyonun daha üstünde olacağını e, deklare ettik. E, dolayısıyla çok yüksek bir enflasyon üzerinden fiyatlama olacağını piyasada düşünmüyorum. Perşembe günkü enflasyon raporu ise e, hani değişimlere baktığımızda çok hedeflerin dışında e, daha önce de aslında açıklama geldi yine Merkez Bankası'ndan. Olmadığımız görüntüsü şu an için hakim. Yani bu tip açıklamalar geldiği için dolayısıyla rapor içerisinde de bir hedef değişikliği çok beklemiyorum. Hatta zirve gerçekleşmeleri enflasyon için işte Mayıs ayı gibi düşünülüyor. O yüzde yetmiş yetmiş beş bandının da çok değiştirilmeyeceğini, belki dünyadaki merkez bankalarının işte içerideki biraz daha ekonomiyi soğutma, sadeleştirme adımlarının krediler üzerindeki etkisinin detaylandırılacağı bir rapor olabilir. Dolayısıyla daha önce alıştığımız çok farklı gerçekleşen o hedeflemenin son iki üç toplantıda bir biraz da aslında öngörülebilir Merkez Bankası konumundaki Merkez Bankası duruşunu yansıtan çok fazla hedeflerde bir oynama olmadan son dönemin bir özeti olarak gerçekleşmesini beklememiz gerekiyor.
E, tamamlamadan tam enflasyonu konuşmuşken hep söylüyoruz, enflasyona karşı kendini korumak yatırımcının en önemli hedefi. E, bu seneye baktığımızda böyle e, enflasyon üstü getiri zor bir başlık mı diye soracağım yatırımcı için ve tabii bunun için e, o sepette neyi ne kadar e, koymalı yatırımcı?
Ya tabii enflasyon veya enflasyon üstü bir getiri için yatırım yaparken e, ne kadar risk alacağınız da önemli. E, sonuçta sabit getirili ürünlerde e, vade sonunda alacağınız getiri az çok hesaplanabilir. E, burada da bir enflasyon hesabınız varsa e, ne kadar yakınında veya üstünde olacağınızı kestirebilirsiniz. E, ama ben hani hep söylediğim işte yüzde elli borsa tarafı, yüzde yirmi beş altın, yüzde yirmi beş yılın ilk yarısı için sabit getirili bir T L e, ürünü hala geçerli olduğunu düşünüyorum. Mesela Ocak ayı Borsa İstanbul için çok iyi bir e, getiri e, fırsatı verdi. Hani enflasyonun veya mevduat getirisinin aylık bazlı gelişimine baktığımızda e, şu an için daha iyi bir alternatif gibi duruyor. Eğer bu tarafta e, biraz daha sepette hani benim bahsettiğim o Dengeli bir portföy, daha e, orta vadeli bir risk teşkil edebilecek ya da orta sınırda bir risk teşkil edebilecek bir portföy oluşturulması durumunda borsa tarafında biraz daha seçici, daha iyi analiz edebildiğiniz, daha destek alabildiğiniz bir alansa eğer ve buraya biraz daha aşinaysanız bence en iyi fırsat eğer enflasyon üstü bir getiri planlanıyorsa bu yıl genelinde de yine Borsa İstanbul'da olmaya devam edecek.
Evet.
Ama biz her zaman biraz daha geniş bir tabanda o yatırımı istediğimiz için hani altın ve sabit getirili bir T L tarafı tahvil olabilir, bono olabilir, mevduat olabilir, repo olabilir. Burada da aslında bir sepette devam edilmesinin uygun olduğunu düşünüyorum. Ama şunu da söylemek gerekiyor. Daha önceki yıllara göre eğer daha dengeli bir ekonomik görünümle devam edeceksek pazarlar içerisindeki getirilerinde biraz daha birbirine yakın olması e, beklenmeli. Dolayısıyla hani çok uç noktalarda bir e, getiri farklılaşması olmayabilir. Sadece hani borsanın daha pozitif olması durumunda bu getiriyi yakalamak daha yüksek bir e, şans gibi gözüküyor şu an için.
Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. İyi günler diliyorum.